Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere bayan yazlık hırka modelimi böyle bir parçada başladım. Şimdi böyle sevgili izleyicilerim, hemen ben bir sıra haroşa yaptım başlarken ve bugün lastiğini daha farklı sizler için değişik yaptım. Tam hırka, yelek de olur, hırka da olur bu lastikten. Modelim de rende görünümlü ama rende değil sevgili izleyicilerim. Böyle yazlık, ajurlu bir hırka örneği. Ben böyle bir parça başladım. Şimdi tekrar ayrı bir parçada sizlerle beraber örneğimi başlayacağım. Çok kolay bir örnek. Herkesin rahatlıkla yapabileceği şiş örgüsü bu. Şimdi ben böyle ilmeklerimi attım izleyicilerim. Şöyle ayrı bir şişte böyle ilmeklerimi attım. Bir diş haroşa geçtim yine. Şimdi hemen modelimi başlayacağım. Şimdi baştan hep böyle başlarken bu şiş örgülerinde ben bir tane dikiş payı bırakıyorum. Sonra 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bakın 3 tane düz ördüm. Şimdi bir tane böyle doluyorum. Şöyle düz olsun diye ilmeğimi çevirdim. Böyle üçünü bir topladım. Tekrar doladım. Şimdi bir tane düz, 2 düz, 3 düz ördüm. Tekrar doluyorum. Üçünü bir topluyorum. Topladıktan sonra tekrar doladım böyle. Yine 1, 2, 3 tane düz ördüm. Tekrar topluyorum. Önce böyle doladım. Tekrar topladım. Böyle düz ördüm. Şimdi örneğin bu. Kalan bu ilmeklerimde lastik yapacağım izleyicilerim. Bakın şimdi bu yönden hepsini şu an düz örüyorum. Bu lastiğimiz 2 sıra ters, 2 sıra düz yapıyoruz. Arkalı önlü fark etmiyor.
Bakın daha yakın. Şimdi düz örgü bu. Ön yüzeydeyim. Böyle düz örgü yapıyorum. Arka yüzeyde bu örgünün hepsi ters. Kolay bir model. Örnek yani kolay bir hırka örneği. Hepsini ters yapıyorum. İki sıradan oluşan bir örnek izleyicilerim. Şimdi ben arka yüzeyi böyle geçtim. Hepsi ters olduğu için arka yüzeyi geçtim. Şimdi ön yüzeydeyim izleyicilerim. Bakın şimdi yine bu dikiş ilmeğimi aldım. Şimdi ne yapıyorum? İlk sırada 3 tane düz örmüştük. Şimdi hemen doladım. Bu 3 tane düz olan örgümü böyle önce topluyorum. Bakın topladım. Tekrar doluyorum. Bu sefer bu 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 3. Şimdi tekrar böyle doladım. 3 ilmeğimi topluyorum. Yine doluyorum. Diğer 3 ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar böyle topladım. Düz örüyorum. Şimdi bu lastik yerine geldik izleyicilerim. Bakın. Şimdi bu 3 tane düz ördüm ya. Şimdi bir tane burada düz götüreceğim modelimin sonuna kadar. Diğer kalan ilmeklerimi şimdi ters örüyorum ön yüzeyde. Haroşa yapıyorum. Dedim ya 2 sıra bu. Arkalı önlü 2 sıra ters, 2 sıra düz yapıyoruz bu lastiği. Ön yüzeyde şimdi ters yaptım. Burada arka yüzeye geldiğim zaman bakın. Şimdi ön yüzeye doğru sadece lastik kısmını ters yapıyorum böyle. Arka yüzeyden düz, ön yüzeyden ters oluyor. Burada iki diş haroşamız olacak. Bakın ön yüzeyde.
Şimdi böyle yaptım. Kalan diğer ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Yani bana doğru haroşa yapıyorum. Öyle. Yani örneğimizin hepsi arka yüzeyden haroşa. Sadece lastik kısmı. İki sırada bir değiştiriyoruz lastik kısmını. Çok kolay bir örnek sevgili izleyicilerim. Yazlık hırka örneği. Yeni örgü öğrenenler bile yapabilir bu örneği. Bakın şimdi yine ön yüzeydeyim. Bu dikiş payımı alıyorum. Şimdi 3 tanesini düz örüyorum. 1, 2, 3. Şimdi doladım. Böyle üçünü topluyorum. Tekrar doluyorum. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Zikzak gibi oluyor izleyicilerim şöyle. Şimdi tekrar doluyorum. Bu üçünü topluyorum. Şimdi bir sıra başta 3 tane örüyorum başlarken. Sonra 3 topluyorum. Sonra 3 örüyorum. 3 topluyorum. İkinci sırada buradakini topluyorum. Hep değiştiriyorum. Şimdi doladım bakın. İkinci sırada topladıklarımı örüyorum şu an. Tekrar doladım. Topluyorum. Tekrar. Şimdi lastiğimin lastik kısmına geldim. Bakın burada. Şimdi iki diş haroşam oldu <clears throat> burada izleyicilerim. Şimdi düz örüyorum buradan. Hem lastiğini hem örneğini göstermek istedim bugün. Örneğimiz kolay olduğu için lastik yerini de sizlere anlatmak istedim hemen. Şimdi iki diş haroşa yaptık. Bu sıramızda düz yapıyoruz. Şimdi arka yüzeye geldiğimizde bu sıramızda hepsini ters yapacağım. Siz modeli görürken hepsini ters yapıyorum. Bu lastiğin bu örneğe gideceğini düşünerek böyle yapmak istedim bugün.
Bunu mesela kalın şişle de yapabilirsiniz. Tam yazlık izleyicilerim, akşamüstü havalar serin oluyor. Böyle üstünüze almak için. Şal da yapılabilir bu modelden. Böyle geniş başlanır. Etol gibi uzun yapılabilir. Çünkü düz örnek ve hafif duran bir örnek. Şimdi tekrar bakın ön yüzeyden modelime başlıyorum. Modelimiz hep böyle izleyicilerim. Hep böyle devam edecek. Bakın böyle biraz belli olmaya başladı. Şimdi bir iki örnek daha örmem lazım ki tam anlaşılsın. Şimdi bakın başlarken şimdi bir tane dikiş payı aldım. Şimdi ne yapıyorum? Böyle hemen doladım üstüne. Üçünü bir topluyorum bu sırada. Bir sırada üçünü örüyorum, bir sırada topluyorum. Şimdi tekrar doladım bakın. Bu sırada topladığımı örüyorum. 1, 2, 3. Hep 3 ilmekten oluşuyor örneğimiz. Tekrar doluyorum. Bunu değiştirmemin sebebi düz olsun diye. Tekrar doladım bakın. 1, 2, 3 tane hep örüyoruz. Tekrar doluyoruz. Üçünü bir alıyorum. 2, 3 tane ördüm. Burasını hep düz götüreceğim izleyicilerim bakın. Buradan ayrılsın, lastikle örneğimiz ayrılsın diye hep düz. Şimdi tekrar bakın haroşa yapıyorum burasını. 2 tane arkada haroşam oldu. Şimdi ön yüzeye haroşa yapıyorum. Yani kolay gibi bu lastik, fakat hep dikkat edeceksiniz. Bazen ben şaşırdığım olmuştur izleyicilerim. Yelek yapmıştım kendime bu lastikten. Bir bakıyorum bu tarafa 3 tane haroşa yapmışım. Söküyorum tekrar. Biraz dikkat edilirse daha sökmezsiniz. Şimdi bakın yine arka yüzeyden de böyle ters yapıyorum. Ön yüzeyde iki diş haroşa olana kadar. Bu lastik kısmı örneğimizin. Şimdi lastik kısmını yaptıktan sonra diğer ilmeklerimi hepsini ters, yani haroşa yapıyorum.
Böyle yapıyoruz izleyicilerim. Hepsini ters ördüm bakın. Şimdi ön yüzeyde biraz böyle belli oldu modelim. Şimdi ön yüzeyde yine şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Bu sefer üçünü örüyorum bakın. Başladığım yerden. 1 ördüm. 2, 3. 3 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi doluyorum böyle. Değiştirdim. Üçünü bir topluyorum. Dediğim gibi çok kolay. Şimdi tekrar doladım. 3 ilmeğimi örüyorum. Yani böyle hep 3 ilmek üstü toplamıyorum. Bir sağdan topluyorum bir sefer, sonra tekrar öbür sıra topladığım yeri örüyorum. Şimdi yine doladım böyle. Üçünü bir alıyorum. Tekrar doladım. Şimdi örüyorum 3 ilmeğimi. 3. Şimdi tekrar üçünü bir toplayacağım. Buradaki düz ilmeğimi hemen örüyorum. Bakın bu hep düz gidecek. Yelek vesaire hırka ne yapacaksanız buradaki bu örnekler karışmasın diye onu yaptım. Şimdi bakın lastiğimize geldik izleyicilerim. Şimdi burada iki diş haroşamız var. Hemen düz yapıyorum bu ilmeklerimi. Hepsini düz örüyorum. Bu lastik hazır hırkalardan bunu çıkarttık. Böyle yaptığınız zaman sanki hırkanız hazırmış gibi, yani makineyle örülmüş gibi duruyor. Şimdi tekrar bakın arka yüzeyde hepsini ters yapacağım. Lastik yerine de normal örnekli kısmında hepsini ters yapıyorum. Yani haroşa örgü. Burada bir şey yok, sadece hepsi ters. Topladıklarım, doladıklarım falan hepsi ters.
Şimdi sıramın yine sonuna geldim böyle bakın. Biraz örneğim belli olmaya başladı. Şöyle daha uzak. Bakın izleyicilerim, lastik kısmı da şöyle. Şimdi bir sıra daha yapmak istiyorum. Dediğim gibi böyle ajurlu, tam yazlık bir model. Siz nerede kullanabilirsiniz? Hırka, yelek, bebek yeleği falan. Her yerde kullanabileceğiniz bir örnek. Şimdi bir tane ördüm yine bakın. Şimdi topluyorum üçünü. Bu sıramda üçünü hemen topluyorum. Şöyle bir aldım, yani topladım. Tekrar doladım. Yine devam ediyorum. 3 ilmeğimi ördüm. Tekrar böyle üstüne doluyorum. Üçünü bir alıyorum. Tekrar doluyorum. Ördüm. 1, 2, 3 tane ördüm. Tekrar bakın üstüne doladım. 3 ilmeğimi topluyorum. 1, 2, 3 tane ördüm. Bu da zaten sürekli düz giden ilmeğim. Onu da hep düz öreceğiz. Şimdi şöyle bakın, modelimiz arka yüzeyden iki diş olduysa hemen şimdi ön yüzeye de hepsini haroşa yapıyorum, lastik kısmını. Bakın hepsini haroşa yaptım şimdi. Arka yüzeyden sadece lastik yerini ön yüzeye doğru ters yapıyorum. 11 ilmeğimin hepsini ters yapıyorum burada. Bakın böyle. Diğer ilmeklerimin hepsini 2, 4, 6, 8, 10, 11 taneyi ördüm. Bakın izleyicilerim böyle. Şimdi buradan kalan ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Hepsi ters.
Şimdi ön yüzeye geldim yine. Bu son göstermek istiyorum izleyicilerim. Son sıramı çok da uzatmak istemiyorum. Çünkü hep aynı. Bakın şimdi sadece başladığımız yere geldik. Bu sırayı da göstermek istiyorum. Şimdi buradan bir düz aldım. Şöyle düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz ördüm. Ondan sonra tekrar bakın böyle doladım. Üçünü bir topluyorum. Üçünü bir topladım. Bir doladım. Tekrar 3 tane ters düz örüyorum. 2, 3 tane düz örüyorum. Tekrar böyle üçünü bir alıyorum. Tekrar doladım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Tekrar böyle doluyorum. Üçünü bir topladım. Topladıktan sonra yine bir doladım. Buradaki düz ilmeğimi ördüm. Şimdi tekrar böyle yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane ilmeğimi şimdi düz ördüm. Modelimiz hep böyle devam edecek. Arka yüzeyi de aynı izleyicilerim. Bakın şimdi böyle son sıram bu. Böyle devam ediyoruz. Öyle. Beni böyle bu kadar izleyicilerim. Sonra hepsini ters yapıyorum. Umarım anlaşılmıştır. Örgümüz hep böyle. Başka dediğim gibi zor bir model değil. Böyle sıramın sonuna geldim. Hep böyle devam edecek modelimiz. Bakın sevgili izleyicilerim. Böyle devam edecek modelimiz de burada. Bakın ördüğümüzde şöyle.
Baştan 3 tane başlarken izleyicilerim şuradan bir tane dikiş payı bırakıyoruz bir ilmeğimizi. Sonra 3 tane düz örüyorum. Doluyorum, üçünü bir alıyorum. Doluyorum. Tekrar 3 tane örüyorum. Sonra topluyorum. Bir sıra topluyorum 3 ilmeğimi. Bir sıra 3 tanesini düz örüyorum. Lastiğimiz hepsi iki sıralı bakın. Burada gösterdiğim gibi iki sıralı lastiğimiz. Ön yüzeyde hep iki haroşa olacak izleyicilerim. Arka yüzeyde de iki haroşa. Bakın. Şöyle arka yüzeyini de göstermek istiyorum. Bakın arka yüzeyde hep iki haroşa. Tabi bu başlarken böyle farklı oldu. Sonra modelimiz böyle işte devam edecek yani. Siz kendinize göre diğer eğer ırka falan yapacaksanız kendi diğer ırkalarınızı ölçerek ilmeklerini atabilirsiniz. Ben şimdi tam ilmek sayısı vermiyorum. Herkes kendi ırkasını ölçerse daha iyi olur izleyicilerim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bizi izlemeye devam edin sevgili izleyicilerim. Ben de işte sizlere yeni örnekler bulmaya çalışıyorum. Oya, dantel, pardon dantel daha hiç atmadım. Oya, örgü, çetik vesaire işte bebek yeleği, bebek hırkaları falan. Bir sürü çektiğimiz videolar var. Belki yeni abone oldunuz, bilmiyorsunuz. Onları da izleyebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Tekrar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hoş kalın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın sevgili izleyicilerim diyorum.